Benjo ne dedi? Ne dedi? Çarşısına dedi. Çarşısına dedi.
Bilmiyorum, bekle.
SG lan. İt. İt değil, şaka şaka. Yani şey olarak it kanka. Filmdir. İt oğlu it diyerek saldırıyor. Dönüyor tekrar oluyor. Renk çağırdı, ortama girdi, bölümleri geçti. Lan kelime mi çaldın lan sen benim? Gel lan buraya tontiş yanak. Değilsin lan sen, kaslısın tam tersi. 100. Nak. 100 go Samet K. Samet Ali.
Oğlum ben çıkacağım. Creative çok sıkıcı.
Tamam kanka biraz oynayalım benim için. Ve Berkin'i ezdiğim için biraz sıkıcı.
Ama çok sıkıcı.
<laughs> Şaka lan şaka.
Dil diye.
Benjo kanka neden sıkıldın? Ne girelim?
Bilmem. Sus lan sana şimdi bir aimbot. Sus lan sen kumburgazlı daha bilmiyorsun.
Eğim savaşları. Eğim savaşları. Berkin vs Benjo.
Arda hiç karışma, sadece aim yapacağız. Belki hiç pompalıya gelme. Sadece aim.
Uzaktan eğim. Uzaktan eğim. Uzaktan eğim. Ben spikerim.
Ağla lan kodumun belki de 35 right.
Kumburgaz eritiyor. Kumburgaz. Kumburgaz. Kumburgaz.
Sen daha herhalde kumburgazı tanımamışsın belki.
Kumburgaz.
Toş babana koş. Bilmiyorum, çukurda duydum bir tane kumburgazlı.
Benjo gelsene. Benjo al kumburgaz Benjo.
Ohoriye.
Lan.
Aga çok hazırlıksız yakalandım. Arda bundan sonra hiç build yapma. Direkt kendine bir tane koni koy. Belki sen de pompalıları bırak kanka, tamam mı bu maçtan sonra? Kumburgazlı çekeyim sana.
Za. O zaman kanka yeni.
Alırsın Arda'yı, alırsın, alırsın, alırsın. Arda sana sıkmaz, salacak pompalını alman için.
Aynen. Hayır şu an tam karşı karşıyayız. Hayır şu an sadece build yapın. Hayır oğlum. Tamam. Pompalıları bana salın. Hop. Ben bunu alayım şuraya atayım. En geriye gidin karşılaşın.
Sen daha herhalde Kumburgazlı'yı tanımamışsın.
Kanka rushlamak olmasın.
Adam olacaksa Kumburgazlı sana öyle...
Kumburgaz eritiyor.
Adam ol. Kumburgazlı'yı sen daha tanımıyorsun lan. Belki Toş Baba'da koş Toş. Bence de tanımıyorsun. Adam olmasını bileceksin.
Evet şu an Berkin açtı penceresini.
Hop hop.
Kumburgaz, mükemmel bir kumburgaz.
Kumburgaz mükemmel bir kumburgaz.
Evet. <laughs> Berkin duruyor yerinde. Balık bastı ikisi de. Berkin denemeler yapıyor. Kumburgaz sarıyor. Kumburgaz. Kumburgazlı Benjo Serdar. Benjo taktik yapıyor. Taktik is taktik. Benjo tarıyor. Bunun sonu bitmiyor. Şu an tam da kafasına sıkasım var ama sıkamıyorum. Evet şu an mükemmel bir çekişme var.
Hop yakından iyiyim yok.
Evet. Berkin gel.
Berkin yakından aldı.
Gel pump'ını al Berkin, pump'ını al.
Ama uzaktan olsaydı Berkin var ya sana tek atardı. Kabul et, uzaktan seni çok eritiyorum. GTA birazcık racist. Yani zenci ırkçıya bak. Oyunda bir tane zenci öldürünce polis gelmiyor. Bir tane beyaz adam öldürünce geliyor. Evet daha demin şimdi TikTok'ta gördüm. Gel Arda pompaları al.
Tekrar kumburgaz.
Arda pompaları al.
Ver pompalıları. Şuraya atın pompaları. Verin bana. Bütün pompaları bana verin. Ver pompını aslan parçası. O pompaları buraya bırakalım. Pompaları buraya. Evet kumburgaz başlamış durumda.
Adam ol.
Kumburgaz eritti bir tık. Ve kumburgaz eridi mi eritti mi anlayamadım orada. İzlemiyorum çünkü.
Hem eritti hem eridi. Hem eritti hem eridi diyelim biz.
Hem aynen. İkisi de şu an can basıyor. Mükemmel bir çekişme efendim. Tarıyor.
Üf.
Kumburgaz eritiyor. Crack. Crack. Şu an shield crack. Benjo rushlıyor. Kumburgaz Benjo. Berk'in yana doğru açıldı. Tekrar tarama bir şekilde.
Oy Berkin kaç canın vardı? 52 white vurdum.
Berk'in aşağıda kanka. Berk'in şurada Berk'in.
Aga.
Gel. Tamam.
Ben bastım, bende balık yok ağla.
Gel kanka. Bunu alabiliyor musun? Pingim var. Kanka sıkma, pingim var. Pingim var. Var. Pingim var. Pingim var. Pingim var. Pingim var. Yok yok. Başka yok. Pingim var sadece. Yok. Aykut git başka bir yerde izle. Pingim çıkıyor Aykut. Tamam kapat o zaman. Sen bilirsin kanka, zaten pingim fazla.
Kapat Aykut videoyu istiyorsan, uyuyacaksın. İlk önce tuvalet.